Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Önemli bir gelişmeyi aktaralım. Suriye Milli Ordusu'nun efsanevi isimlerinden, neden bunu diyoruz? Dış basında da kendisiyle ilgili çok sayıda haber paylaşılmış. İsimsiz kahramanlardan bir tanesi. Kendisi Ebu Tov lakaplı Süheyl Hamud. Kendisi daha öncesinde Esad rejimine ve PKK'ya karşı 140'a yakın kanıtlı saldırı gerçekleştirmiş birisi. Tüm görüntüler Suriye Milli Ordusu'nun resmi hesaplarında var. TOW'u çok iyi kullandığı biliniyor. Neden bunu diyoruz? Kendisi açıklamalarda bulundu. Ukrayna ordusu saflarında savaşmak için Ukrayna'ya nasıl gidebilirim? Bunun bir yolu var mı? Ben hazırım şeklinde Suriye Milli Ordusu'nda tank katili olarak bilinen Ebu Tov'dan açıklamalar geliyor. Daha sonrasında Ukrayna Dışişleri Bakanı şu açıklamayı yapıyor. Türk arkadaşım ve meslektaşım Mevlüt Çavuşoğlu'yla görüşme gerçekleştirdim. Ukrayna'nın savunma yeteneklerini güçlendirmeye yönelik pratik adımlar hakkında konuşulduğu belirtiliyor. Türkiye'nin bu kritik zamanda Ukrayna ile dayanışmasını takdir ediyorum açıklaması yapılmış. Aslında en korktuğumuz şey ülkemizin savaşa dahil olmasıydı. Burada dikkat ederseniz Ukrayna'nın savunma yeteneklerinin güçlendirilmesine yönelik pratik adımların görüşüldüğü belirtiliyor. Ardından da Ebu Tov'un açıklamasını aktarmış olduk. Suriye Milli Ordusu Ukrayna'ya gider mi? Tabii ki de şu an bunu söylemek zor. Sadece bu haberi aktarmış olduk. Fakat kendileri Suriye'de 10 yıldan fazla süren iç savaşta artık oldukça tecrübeli durumda ama Rusya tabii her zamanki gibi havadan vuruyor. Bunu hatırlatalım. Yine Rusya'nın özel kuvvetleri tarafından Buça bölgesinde Ukrayna askerleri pusuya düşürüldü. Ukrayna askerlerinin aracının son halini görmektesiniz. Rus ordusu 50 çocuğun olduğu Vorzel bölgesinde anaokulunu Grad füzeleriyle hedef alıyor. Başsavcı Venediktova tarafından duyuruldu. Bununla ilgili sizlere yayınlamak istemediğimiz korkunç görüntüler var. Yine Ukrayna'nın Kharkiv şehrinde bulunan Türk öğrencilerin yaşadığı binanın çatısına da bomba düşüyor. Daha doğrusu binanın karşısına bomba düşüyor. Karşı çatıda bomba düşerken bulundukları bölgenin çok yakını 15 ila 20 dakika arayla bombalanıyor. Sığınakta mahsur kalmış yaklaşık 10 Türk öğrenci var. Erzak sıkıntısı çekiyorlar açıklaması yapılmış. Dışişleri Bakanlığımız bu olaylardan çok uzun süre önce vatandaşların o bölgeden ayrılmasını istemişti. Özellikle öğrencilerin neden orada kaldığı hala soru işareti. Yine Rus tankında bulunan belgeler Dinyeper Nehri'ne saldırı planını gösteriyor. Zaten Rusların hedefinin Dinyeper Nehri olduğu biliniyor. İşgalci Rus zırhlı araçları bölgeye gelirken Rus devletine bağlı kısaca Rusya'nın propaganda medyası Sputnik'te Türkiye'de saçma sapan haberler yapmaya devam ediyor. Bizim devletimiz zaten ne hikmetse Rusya devletine bağlı medya, yine Alman medyasına bağlı DW ve bunun dışında çok sayıda gazeteye izin veriyor. Fakat bunlar Türkiye karşıtı yayınlar yapıyor. Rusya devletine bağlı medya şunu yazıyor.
Rus zırhlı araçları memnuniyetle karşılandı cümlesi kullanılmış. Üstelik videoda buna dair hiçbir görüntü yok. Yine Ukrayna'da genel seferberlik ilan edilmesinden sonra çok sayıda kişinin karakollara teslim olduğu belirtiliyor. Bununla ilgili görüntüleri görmektesiniz. Suriye'de rejim lideri Esad şunu söylüyor. Bugün Rusya sadece kendini değil, dünyayı, adalet ve insanlık ilkelerini savunuyor. Suriye'de teröristler ve Ukrayna'da Naziler, Suriye Rusya Federasyonu'nun yanındadır şeklinde komik açıklamalarda bulundu. Rus işgalciler bugün 1000 askerini kaybetti şeklinde Ukrayna Savunma Bakanlığı da açıkçası biraz abartarak haberi servis ediyor. Yine Kadirov Ukrayna'ya gidecek teröristlerin önünde slogan atıyor. Zelenski Putin arayıp özür dilesin şeklinde konuşuyor. Artık buradaki Çeçenlerin hangi kafada olduğunu anlamak zor. Gerçek Çeçen halkı tabii ki de bunu yansıtmıyor. İran'ın propaganda kurumunun yani Mehr Haber Ajansı'nın Kültür İşleri Genel Müdürü şimdi Ukrayna yolcu uçağının tazminatını kime vermeliyiz yazarak alay ediyor. Yani Rusya'dan bu parayı isteyeceklerine dair gönderme yapmış. 2020'de İran Devrim Muhafızları terörist ordusu tarafından Ukrayna yolcu uçağı 2 füzeyle Tahran'da düşürülmüştü. Yine Kasım Süleyman'ın öldüğü haberinden sonra bu olay yaşanmıştı ki o da en büyük teröristlerden bir tanesiydi. Yine Grozny'den, Çeçenya'dan görüntüler görmektesiniz. NATO ne yapıyor derseniz aslında NATO'da tatbikatlara devam ediyor. Bilindiği gibi NATO artık eleştirilerin odağında, önümüzdeki süreçte dağılması da gündeme gelebilir. F-35'ler Karadeniz ve Baltık bölgesine geliyor. Ülkemize F-35 vermeyen ABD hala geri adım atmıyor. Bunu da söyleyelim. ABD'nin zaten tek takıntısı Türk düşmanlığı. Dünyada birçok ülkeyi yarı yolda bırakmış ülkeden bahsediyoruz. İspanya, Bulgaristan, Romanya, Belçika, Almanya, Danimarka, Hollanda, İtalya, Litvanya ve Estonya'yı görmektesiniz. Bu ülkelerle birlikte çalışılacağı mesajı veriliyor. Rusya Dış İstihbarat Başkanı Narışkin şunu söylüyor. Amacımız Ukrayna'yı silahsızlandırıp faşistlerden arındırmaktır. Ukrayna'da barışı geri getireceğiz açıklamasını yapıyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Ukrayna'daki askeri operasyondan sonra müzakereye geri döneceklerini söyledi ki operasyon kelimesi ona ait, onu da söyleyelim. İşgal diyoruz. Lavrov, Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçıların sözde yönetimlerinin yetkilileriyle görüştükten sonra Rusya'nın askeri işgaline ilişkin açıklamalarda bulunuyor. Devlet Başkanı Zelenski'nin Minsk Antlaşması'nı uygulamayı kesinlikle reddettiğini iddia eden Lavrov, Zelenski'nin sürekli Batı'dan destek istediğini, Normandiya formatında toplantı yapılması için çağrıda bulunulduğunu ve müzakere istediğini hatırlatıyor. Fakat Rusya'nın buna kesinlikle karşı olduğunu da ifade ediyor.
Yine Rus birliklerinin Kiev'i kuşatmasının ardından Ukraynalı sivillerden oluşan gönüllüler kamuflaj giyinip silahlanarak başkentin çeşitli noktalarındaki mevzilerde küçük gruplar halinde bekleyişe giriyor. Oscar ödüllü oyuncu Penn, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri müdahalesine dair belgesel çekimler için gittiği Ukrayna'da Devlet Başkanı Zelenski ile görüşüyor. Zelenski'nin Instagram hesabından Penn'le görüşmeye dair paylaşım yapıldı. Söz konusu paylaşımda ünlü yönetmen ve oyuncunun Zelenski ile birebir görüşme yaptığı ve basın toplantısı düzenlediğini de hatırlatalım. Oyuncu demişken daha öncesinde bilindiği gibi Zelenski Cumhurbaşkanı olmadan kendisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret etmişti, bıyıklı hamam böceği demişti ve kendisi Türk örf ve adetleriyle dalga geçmişti. Bunu da hatırlatalım. Tabii ki de bu Ukrayna'nın işgal edilmesinin sebebi değil. Sonuna kadar Ukrayna'nın yanındayız fakat Zelenski'nin bu sözlerini de unutmuyoruz. Yine Rusya'nın Ukrayna'ya askeri saldırısı çerçevesinde başkent Kiev'e yönelik operasyonların hızlanmasının ardından kentten ayrılmak isteyenler tren istasyonlarına akın ediyor. Bir çocuğun istasyonda bulunanlar aracılığıyla trene binmeyi başaran kadına uzatılması dikkat çekiyor. Yine Rusya'nın Ukrayna'ya askeri harekat başlatmasının ardından ülkeden ayrılmaya çalışan Ukraynalılar Polonya sınır kapılarında uzun araç kuyrukları oluşturuyor. Rusya'nın saldırdığı Ukrayna'da genel seferberlik ilan edilmesinin ardından Ukraynalı siviller askerlik şubesine giderek kaydoluyor. Rus askerler başkent Kiev'e yaklaşırken ülke çapında siviller silah altına alınıyor. Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin ülke çapında genel seferberlik ilan eden kararnamesiyle birlikte bazı Ukraynalı siviller askerlik şubesine gidiyor. Bunlardan birisi de Donbas bölgesinde yer alan Kramatorsk kentinde yaşayan 61 yaşındaki Satbasov oldu. Kendisi Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı muhabirine bölgesel savunma güçlerine katılmak için başvurduğunu belirterek ülkenin her yerinde çatışmalar var. Bence normal bir insan buna dayanamaz açıklamasını yapıyor. Televizyonlarda Rusya'nın saldırılarını izlediğini kaydeden Katsapov, şimdi torunlarım büyüyor, bu savaşta bir kenara çekilip durmamaya karar verdim ifadesini kullanıyor. Hoşça kalın.